Şöyle büyük bir karıştırma kabını hemen yamacıma alıyorum ve toplar için gerekli bütün malzemeleri arkamdan getiriyorum. Bahsettiğim gibi didiklenmiş tavuk eti, hatta önce bir eldiven takalım. Tavuk etlerini olduğu gibi karıştırma kabına ekliyorum. Burada yaklaşık şöyle avucumla alırsam 3 su bardağı kadar haşlanmış, didiklenmiş oda sıcaklığında tavuk eti var. Bunu lezzetli hale getirmem gerekiyor ve çocuklar çok sevsin istiyorum. O yüzden şöyle bir su bardağı kadar ben cheddar koydum. Bizim dolapta vardı, hatta biraz stoklamışız. Siz daha önce de söylediğim gibi kahvaltıdan artan biriktirdiğiniz peynirlere ya da sevmiyorsanız kaşar peyniri ya da hiç mi sevmiyorsunuz, hiç peynir de koymayabilirsiniz. Ama çok güzel bir lezzet veriyor benden söylemesi. Ben yine opsiyonel olarak sevdiğim için şöyle bir demet hazırlıyorum her programdan önce kendime. Burada maydanoz, dereotu, nane her şey var. Biraz maydanoz alacağım içine. Direkt saplarıyla elimle kopartıyorum. Bunları ince ince doğrayacağım. Şu şekilde sıkıştırdım maydanozlarımı ve doğramaya başlıyorum. İnce ince kıydım. Şöyle iyice ufaltıyorum. Çünkü yerken rengi olsun ama dokusu çok belli olmasın. Bunlar hazır. Yine dediğim gibi arzu edenler içine taze soğan da ekleyebilir. Hadi biz de ekleyelim. Arkada da var. Şöyle 4-5 tane aldım. Bunları da kalın olanları ortadan şu şekilde inceltiyorum. Evet, bunları da yine ince ince kıydım. Bence hepsini içine koyabilirim ama koymadan önce şöyle bir karıştırmak istiyorum. Oranlarına bakacağım. Bence alacaktır. Bunları da ekleyelim. Şimdi bunu benim top haline getirmem ve bağlamam gerekiyor. Onun için şöyle bir tane yumurta direkt içine gidiyor. Koydum. Ve yine aynı şekilde una ihtiyacım var. Burada yaklaşık bir su bardağı kadar un var ama hepsini bir kere de eklemiyorum. Şöyle önce yarısını koydum. Tuzum.
Hiçbir şeyde tuz yok, o yüzden gönül rahatlığıyla ekleyebilirim. Karabiber biraz bol olabilir. Bizim evde herkes acıyı çok seviyor. Siz de seviyorsanız gönül rahatlığıyla ekleyin. Şöyle koydum. Şimdi iki tane opsiyonel baharatım var. Birisi kimyon. Ben şöyle bir tutam içine ekliyorum. Kimyon da çok güçlü baharatlardandır. O yüzden eklerken kontrollü gidin. Birden boşaltırsanız o kimyonun aroması bütün yemeğinizin önüne geçer ve sizi rahatsız eder. Yine opsiyonel bir diğer baharatım da sarımsak tozu. Ben bolca ekliyorum. Bunların böyle çok hoş bir aromaları oluyor. O yüzden çok seviyorum. Bir de yine aynı şekilde 2 diş sarımsağım var. Sarımsak tozu koyduk içine. Peki bu sarımsak fazla mı gelir? Bence gelmiyor. Gerçekten güzel bir lezzet veriyor. O yüzden eklemek istiyorum. Hemen bunları da içine gönderiyorum. Peki şimdi ne yapacağım? Güzelce şunu şöyle bir yoğuruyorum. Bakalım toparlanacak mı? İyice yoğurmanız gerekiyor. Şimdi aynı büyüklükte parçalar alıyorum. Hemen yine kesme tahtamın üzerine bunları dizeceğim. Sıkıştırarak şu şekilde yapıyorum. Emirhan ve Baran bunların hepsini yaptı. Şu kocaman olanlar Emirhan'ınkiler. Daha kibar kibar olanlar Baran'ın. Vermeyeceğim dedim diye yaptılar. Kaplamayı da onlara yaptıracağım. Peki bu güzel kaplamada neler olacak? İçinde un, yumurta ve mısır gevreği. Çünkü Feyzoş en çok öyle seviyor. Mısır gevreklerini sade olanlarını alıyorsunuz, unutmayın. Meyveli, çikolatalı, aromalılar değil, sade kahvaltılık mısır gevreği. Un ve yumurtamı da yanıma aldım. Bunları hemen incecik yapıyorum. Mısır gevrekleri un kıvamına geldi. Bunları unumu, yumurtamı almak için şöyle 3 adet hafif derin çukur tabak hazırladım. Birine unlarımı koyuyorum. Burada dursun. Tamam. Şöyle yakınımı aldım. Hemen mısır gevreklerini de alıyorum. Onu sona aldım. Şimdi 3 adet yumurtam var. O yumurtaları da buna kıracağım. Sıralamayı karıştırmayın lütfen. Önce una, sonra yumurtaya, en son mısır gevreklerine batıracağız.
Dediğim gibi biraz tuz ekliyorum. Çok fazla değil. Bu arada patateslerim kaynadı. Ben altını kıstım. Onlar güzelce iyice yumuşayana kadar haşlansınlar. Yumurtalarımı da iyice çırptım. Şimdi sıralamam neydi? Hemen kendime düzeneğimi kuruyorum. Birinci katman una batırıyorum. Fazla unu nasıl alıyorduk? Şu şekilde dans ettiriyoruz onları. Fazla un gitti. Sonra yumurtaya. Yumurtaya neden batırıyorum? Bu mısır gevreklerini tutması için. Tek tek hepsini göstereceğim. Bakın fazla yumurta da gitti. Şimdi üzerine mısır gevreklerini ekliyorum. Aynen bu şekilde bütün işlemi tamamlayacağım. Topların hepsi hazır, çıtır çıtır dışında kapladık. Peki bunları ne yapacağım? Derin yağda kızartmam gerekiyor. Tavamı hazırladım ama bu esnada patateslerim oldu. Hemen arkada onları süzmek istiyorum. Ocağın altını kapatacağım. Biraz soğumaları gerekiyor. Salataya çok sıcak eklerseniz içine koyacağınız yeşillikler pörsür ve tadı acır, bilginiz olsun. Patateslerimi süzdüm ve arkaya aldım. İçindeki bütün malzemeler pişmiş olduğu için yüksek ateşe alıyorum. Bunun yanına da nefis bir sos hazırlayacağız demiştik. Onun malzemelerini almak istiyorum. Şurayı kullanabilirim bence. Biraz beyaz peynirim var. Bu sosa inanılmaz yakışıyor. Süzme yoğurt ve az önce bahsettiğim gibi tereyağının içinde birazcık nane yakacağım ama çok fazla değil, bilginiz olsun. Şöyle o aroma yağ geçsin, benim için yeterli. Küçük bir sos tavası alıyorum. Bunun içine tereyağını ekledim. Ocağın küçük gözünde hemen altını da kısıyorum. Bu şekilde eriyecek. Peki bu yoğurdun içine neler koyacağız? Bence kesinlikle taze ot eklemelisiniz. Bir yandan hemen bakıyorum, yağım ısınıyor. Şöyle içine nane ekleyelim. Dediğim gibi çok yakmak istemiyorum. Aksi takdirde yoğurdumu keserim. O yüzden çevire çevire başından hiç ayrılmadan hafif kokusunu çıkartayım. Bence böyle daha garanti olacak. Kokusunu aldığım anda ocaktan çekeceğim. Tamamdır, hemen buraya aldım. Şimdi sosumu hazırlayacağım.
Süzme yoğurdu içine ekliyorum. Arzu edenler sarımsak da koyabilirler. Ben henüz karar vermedim. Koysam mı acaba bilmiyorum. Biraz tuz ekliyorum. Ve çatalla bunu pürüzsüz bir kıvam haline getireceğim. Şimdi şurada bizim burada artan bir beyaz peynirimiz vardı. Ondan yaklaşık bir çay bardağı kadar kestim. İçini ufalıyorum. Çatal yardımıyla yapıyorum. Evet, o da hazır. Artık bunları içine koyabilirim. Ara ara tavayı sallıyorum. Hem boşluklar ortaya çıkıyor, hem herhangi bir yapışma olayını engellemiş oluyorum. Aynen bu şekilde kızartmanın da taktikleri vardır. Gelişi güzel atmıyorum. Nasıl atıyorduk? Dışa doğru bırakıyorduk malzemeyi. Şimdi bunlar burada güzelce kızarsınlar. Yağım hazırdı. Kademeli olarak içine ekliyorum. Spatulamla güzelce karıştırıyorum. Kalan sosumu da arkaya alıyorum. Serviste üzerine gezdireceğim. Şimdi ne demiştik? Buna taze otlar çok yakışır. Şuradan bakın taze nane de varmış. Biraz taze nane kopartalım. Birazcık dereotu alalım. Harcıma göre kopartıyorum. Yine yaprakları ayıklamadım. Oldukça tazeler çünkü çıtır çıtır. Bunları da doğradım. Şu soruyu duyuyorum. Kuru nane koyduk. Peki taze nane de niye ekliyorsun? Onu eklememin sebebi hem yeşil görünmesini istiyorum biraz, hem de tazenin kokusu çok daha farklı oluyor. Bunlar da hazır. Güzelce karıştıralım. Tadına bakmam lazım. Harika olmuş. Sosumu arkaya aldım. Alt yüzleri nar gibi kızardı. Şimdi onları çeviriyorum. Sosum da hazır. Patates salatasını bence hemen yapabilirim. Haşladığım patatesleri süzmüştüm. Hemen şöyle alıyorum. Çok basit bir salata, bilginiz olsun. Göz kararı ne kadar yiyeceksem içine alıyorum. Bence ilk etapta bu kadarı yeterli. Bunu soslu saklayamazsınız çünkü. O yüzden hazırlayacağınız her şey böyle olsun. Şimdi bunun içine ne koymuştuk? Hayal gücünüzü kullanın demiştim. Bütün taze otlarımı alıyorum. Mesela yine bir önceki çekimden kalan taze soğanları alalım. Şuradan dereotu alalım.
Kesinlikle maydanoz olmalı. Saplarıyla beraber maydanoz da aldım. Azıcık dökmüş olabilirim. Bence hiçbir mahsuru yok. Öncelikle yeşillikleri doğrayacağım. Şöyle gözümle bakıyorum. Şurada kalın sapları hemen alacağım. Tek tek ayıklıyor muyum? Hayır. Şu şekilde blok halinde koparttım. Hepsini bir araya getirdim. İnce saplar, maydanoz, dereotu hepsi içinde. Arzu edenler robotta da çekebilirler ama ben böyle doğramayı daha çok seviyorum. Taze otların hepsini, hani derler ya, jilet gibi doğradım. Şuradan tavuklarımı kontrol ediyorum. Bakın aynen böyle olacaklar işte, nar gibi. Hepsini tek tek alacağım. Hazır olan tavukları yağdan aldım ve yağımı hemen kaldırdım. Ben evde de aynen böyle yapıyorum. Evde çocuk var, kedi var, birinden biri değer, bir şey olur diye aynı şekilde siz de yapın. Yağ bence mutfaktaki tehlikeli, hatta en tehlikeli malzemelerden bir tanesidir. O yüzden çok ama çok dikkat edin.